Herkese selam. Google Ads video reklam verme, yani YouTube reklamı oluşturma nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Öncelikle yeni kampanya diyorum. İstediğimiz satış arttırmak mı? Yani bu videoyla satış mı hedefliyoruz? Potansiyel müşterilere ulaşmak mı istiyoruz? Web sitesi trafiğini mi arttırmak istiyoruz? Ürün veya markayı değerlendirmek mi? Yani form doldurtmak mı istiyoruz? Konumumuza fiziki olarak kullanıcı trafiği mi çekmek istiyoruz? Yoksa herhangi bir uygulamayı oluşturduk, bu uygulamayı mı tanıtmak istiyoruz? Bunlardan hangisini istiyorsak onu seçmeliyiz arkadaşlar. Ancak amacımız videoyu minimum bütçeyle maksimum kitleye izletebilmekse marka bilinirliği ve erişimi seçmeliyiz. Yani YouTube reklamı oluşturur, oluştururken e, şuna dikkat etmeliyiz. Eğer ki biz YouTube kanalımızı büyütmek istiyorsak ya da satış e, oluşturduğumuz videoyu daha fazla kitleye ulaştırmak istiyorsak marka bilinirliği ve erişim video reklamını kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Google Ads video reklam verme yaparken buna dikkat etmeliyiz. Devam diyorum. Marka bilinirliğini seçiyorum. Video diyorum. E, videonun kitleye nasıl ulaş, ulaşacağını soruyor bize Google. Atlanı, atlanabilir bir yayın mı istiyoruz yoksa atlanamayan bir içerik mi ya da her ikisini birden mi istiyoruz arkadaşlar? Ben bir kullanıcı olarak videoyu atladığımda daha fazla memnun oluyorum o video reklamından. Zaten ilgimi çekiyorsa oturup videoyu izliyorum. O yüzden ben atlanabilir yayını tercih ediyorum. Bu reklamı verecek kişinin tercihine kalmış bir şey. Devam diyorum. Kampanya adı. Arkadaşlar kampanya adını mutlaka ileride raporlayacağınızı düşünürseniz, düşünürsek e, mutlaka raporda anlamlı bir şey olması gerektiği gibi kampanya adını verin. Örnek veriyorum. E, Lenipa mağazası bilgisayar satıyor. Ben bu kampanya adını All-in-One bilgisayar ya da herkesin anlayabileceği bir şekilde oyuncu bilgisayarı dersem bu kampanyayı raporlarken kolaylaştırmış olurum kendi açımdan. Devam et diyorum arkadaşlar. Ee, buraya geleceğim. Ee, kampanya toplamı üzerinden istersem ilerleyebilirim. Yani bu kampanyaya ben yüz T L bütçe ayırdım deyip kampanyayı bu şekilde oluşturabilirim. Ya da günlük yirmi T L deyip kampanyamı oluşturabilirim arkadaşlar. Tarihi de bitiş tarihinde yok diyorum. İstediğim zaman zaten ben kampanyayı durdurabilirim. Her gün takip etmem gerektiğini düşünürsek Yani ben Google Ads'te reklam oluşturdum. Ee, buna bir daha bakmayayım ya da iki hafta sonra bakarım gibi stratejileri kesinlikle unutun arkadaşlar. Google Ads reklam veriyorsanız her gün takip etmelisiniz. En kötü ihtimalle gün aşırı mutlaka takip etmelisiniz. Her gün bir strateji uygulamak zorunda değilsiniz. Ama ben ne kadarlık bir bütçe harcıyorum, bunun ne kadarı dönüşüm getiriyor, bunu takip etmeli, analiz etmelisiniz arkadaşlar. Devam diyorum. Ee, istediğimiz YouTube reklamlarıydı. O yüzden YouTube reklamı diyorum ve devam et diyorum. Türkiye'ye mi satış yapacağım? Yani bu videoyu Türkiye'de mi göstereceğim? Ya da başka bir ülke mi seçeceğim? Başka bir ülkede seçebilirim. Hedefle dersem başka bir ülkeyi seçmiş olurum. Şunu da göstermek istiyorum. Mesela ben Türkiye'ye videomu göstermek istiyorum. Ama Mersin iline hariç tut diyerek reklam göstermek istemiyorum. Bu şekilde de mümkün arkadaşlar. Devam et diyorum. Tüm diller, istersen burada mesela sadece Almanca diyebilirim. Ama tüm diller kalsın diyorum. İlgili videolar. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu videom benim e, hedef kitleme beni tanıtmaya yeterli değil. Ya da e, videom yeterli ama ben bunu desteklemek için iki video daha eklemek istiyorum. Buradan YouTube linkini ya da arayarak videoyu bulup iki tane daha video ekleyebilirsiniz. Bu videonun hemen altında bu iki video gözükecektir. Yani ön izlemeyi şuraya kabul ederseniz burası video, burası da ekleyeceğin, yani burası reklamlı video. Altındaki iki ekran da buraya ekleyeceğiniz diğer videolar olacaktır. Reklam grubu adı. Yani yukarıda e, all-in-one bilgisayar, oyuncu bilgisayarı dedik ya. Mesela buna yeni nesil oyuncu bilgisayarı diyebilirim. Yeni nesil oyuncu bilgisayarı. Bunu tamamen örneklendirme üzerinden anlatmaya çalışıyorum size. Mesela yukarıda kampanyamız oyuncu bilgisayarıydı. Altta reklam grubu olarak oyun yeni nesil oyuncu bilgisayarı dedik. Ben bu kampanyayı oluşturduktan sonra bir reklam grubu daha oluşturup ona da eski nesil oyuncu bilgisayarı diyebilirim. Anlatmak istediğim bu. Demografik bilgilere gelelim. E, istersem cinsiyet bazlı ayırabiliyorum, yaş bazlı ayırabiliyorum. Ebeveynlik durumuna göre ayırabiliyorum arkadaşlar. Hedef kitle segmenti bu e, biraz daha gelişmiş e, kullanıcılar için ve hedefi kitlenizi tanıdıktan sonra yapabileceğiniz bir aksiyondur. E, şimdilik ama göstermek üzere şunu söyleyeyim. Mesela oyuncu bilgisayarı dedik ya, ben burada masaüstü bilgisayarı seçersem hedef kitlemi bilgisayar bilgisayarla ilgili hedef kitleye reklamımı çıkarmış olurum arkadaşlar. Burayı boş geçersem her türlü hedef kitleye video reklamım çıkacaktır. Anahtar kelimeler. İstersen buraya web sitemi yazarak web sitemin ismini hemen yazalım.
Tekrar yazdım. Evet. Burada web sitem, web sitemden otomatik olarak anahtar kelimeleri getirdi. Ama biz buraya istersek anahtar kelimeleri e, kendimiz de belirleyebiliriz. Ben deneme amaçlı bu reklamı oluşturacağım için anahtar kelimelerin bir önemi yok. Ancak anahtar kelimelerin e, kullanım önemi şudur. Mesela şuna tırnak işareti içerisine alalım şu anahtar kelimeyi. Bunu da kapalı parantez içine alalım. Şimdi bu sağında veya solunda bir işaret olmadan ben bu anahtar kelimeyi paylaşırsam genel eşleşme olur arkadaşlar. Tırnak işareti içerisine alırsam sıralı eşleşme olur. Kapalı parantez içerisine alırsam tam eşleşme olur. Anahtar kelime türlerini bahsetti, anahtar kelime türlerinden bahsettiğim videom var kanalımda. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Anahtar kelime vereceksiniz eğer. Ben bunun önemli olduğunu şimdilik düşünmüyorum. E, çünkü videomu ben e, en alakalı kitleye, zaten burada kitle segmenti yaptım. En alakalı kitleye videomu ulaştıracağım. O yüzden anahtar kelimeye şimdilik gerek duymuyorum. E, konulara gelelim arkadaşlar. Mesela biz YouTube kanalını e, YouTube kanalımız var. Bilimle uğraşıyor. Bu kanalımız bilime hitap ediyor. Ben burada konuyu bilim dersem bilimle ilgili kitleye reklamımı çıkartacağım arkadaşlar. Ve alış aynı zamanda e, hatta şöyle yapalım, alakalı olsun. Bilgisayarla bu kitle bilgisayarla e, ilgili olsun, aynı zamanda alışverişle ilgili olsun dersem e, daha sağlıklı olur bu reklam. Genel bakış açısında bu şekilde ilerleyebiliriz. Bu tabii ki sizin satacağınız ya da e, YouTube kanalınızı büyütmek istiyorsanız kanalınızın hedef kitlesine göre değişkenlik gösterecektir. YouTube videomu burada ekleyebilirim arkadaşlar. İstersem isminden aratabilirim. İstersem de kanalımdan bir linki hemen alabilirim. Hatta şöyle alalım. Bu arada re, e, video üç dakikadan fazla olmamalı.
Herkese selam arkadaşlar.
E, gelelim buraya. üç dakikadan daha kısa süreli bir reklamım vardı benim videom.
Kapısını
E, bunu alıyorum. Videomu yapıştırdım. Videoya tıklandığı zaman nereye gitsin? İstersem eğer YouTube kanalını büyütmek istiyorsam YouTube kanalımın linkini yapıştırabilirim. Ya da web sitem varsa web sitemi yapıştırabilirim arkadaşlar. Ben web sitemi yazıyorum. H T T P S'yi seçiyorum. Görünen U R L. Mesela bakın buraya test yazıyorum. Görünen U R L birazdan burada gözükecek. Biz devam edelim. E, reklam adı, reklam adını da e, mesela neydi bu videonun adı? Trendyol barkod oluşturma.
Trendyol barkod oluşturma diyorum. E, tamamlayıcı banner sadece bilgisayarlar için. Bu önerilen bir, e, Google tarafından önerilen bir seçenek. Bunu seçiyorum ve devam et diyorum arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, dosya seç deyip devam etmeliyim. Benim uygun üç yüz altmış bir uygun görselim yok. O yüzden tamamlanmış banner'ı seçmiyorum. E, otomatik olarak burada zaten gözük-, gözüktüğü gibi devam edecektir. E, reklam oluşturmayı burada ön izlemesini görüyoruz. Atlanılabilir yayın içi reklam verdiğimizi bize Google hatırlatıyor tekrardan ve hangi videoyu aldığımızı, hangi video başlığıyla hangi videoyu seçtiğimizi ön izleme olarak gösteriyor arkadaşlar. Devam et diyorum. bin gösterim başına maliyet. Burada da bin gösterim başına Google bana on üç nokta yetmiş dört T L bin gösterim başına ücret önermiş. Ben günlük yirmi lira dedim ya, buna da mesela yedi T L dersem, e, daha efektif olur arkadaşlar. Ama bunun Google çok düşük bir teklif olduğunu öneriyor. E, başlangıçta isterseniz on T L'de diyebiliriz. Buna da çok düşük dedi. E, ama ben bu videonun size göstermek için teklifi arttıracağım. Ama bu oluşturduğum reklamın ben minimum maliyetle, e, eğer ki bütçe benim için önemliyse minimum maliyet, maliyet, maksimum fayda istiyorsam minimumla başlamanızı tavsiye ederim. E, göstermek için mesela on iki diyorum arkadaşlar. Bakın burada on iki T L ben bin gösterim başına maliyet ödersem ortalama on iki bin ile yirmi beş bin kişi arasında videom gösterilecek. Tekil olarak da maksimum on sekiz bin kişiye bu videom ulaşacak arkadaşlar. Kampanya oluştur dersem kampanyam oluşacak. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Her videomda, yani beni takip ettiyseniz bilirsiniz. Her videomda kanala, kanalıma davet etmem kolay kolay. Ee, ama kanalımın büyümeye ihtiyacı var. O yüzden sizlerden destek istiyorum. Kendinize iyi bakın.